Evet, Tolga için Şehzade Hanım geliyor efendim. Şehzade. Şehzade Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Nereden geliyorsunuz acaba?
Özbekistan.
Özbekistan'dan geliyor Tolga'nın talibi Şehzade.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi misin?
İyiyim.
Anladım.
Siz nasılsınız?
İyiyim ben de güzel. Her şey yolunda. Nereden geliyorsun? Özbekistan mı?
Özbekistan'dan geliyorum.
Kökenler nereye dayanıyor Şehzade?
Efendim? Köken. Yani köken, ailem Özbekistan'da yaşıyor.
Ailem
Ben şu anda İstanbul'dan geliyorum.
Özbekistanlısın, değil mi?
Evet.
Ailen de Özbekistanlı.
Evet.
Evet.
Ama sen burada yaşıyorsun değil mi?
Anlamadım.
Sen İstanbul'da yaşıyorsun.
Evet, İstanbul'dayım. 9 aydır çalışıyorum.
Ne iş yapıyorsun?
Yani çalışıyordum mağazada. Şu an bir haftadır çalışmıyorum.
Mağazada. Anladım. Yani son 9 aydır buradasın. Burada mı kalacaksın hep?
Evet.
Gitmeyecek misin?
Gitmek düşünmüyorum.
İstanbul'a gelen bir daha gitmiyor nedense anlamadım.
Biraz şey konuşar mısın lütfen?
Nasıl konuşayım?
Duymuyorum.
Ha, duymuyorsun. Tamam. Peki burada kiminle yaşıyorsun?
Arkadaşlarımla yaşıyorum.
Kaç arkadaş?
İki arkadaşım var. Onlarla beraber yaşıyorum.
İki arkadaş. Anladım. Peki kaç yaşındaydın?
32 yaşındayım.
32.
Bir kere evlilik yaptım. Bir tane kız çocuğum var.
Bir kez evlilik yaptın.
Bir kere.
Bir kez bir tane çocuğun var değil mi?
Bir tane çocuğum var.
Kız mı?
Kız.
Güzel, seninle mi yaşıyor, ailenle mi?
Şu an annemle beraber yaşıyorum.
Annesiyle Özbekistan'da yaşıyormuş.
Kaç yaşındaydı?
12 yaşında.
12 yaşında.
Allah var.
Amin.
Yani peki özlemiyor mu seni, gidip geliyor musun sürekli?
Özlüyorum. Sürekli konuşuyorum telefonda, görüntülü arıyorum. Yani bir anne olarak çocuğunu nasıl özlemeyecek? Özlüyorum tabii ki de.
Yani.
Yani şimdi dedin ya 9...
Yani buraya getirmek düşünüyorum. Yani önce yani yeni geldiğim için yani inşallah.
Şartları bir yoluna koyup diyorsun. İnşallah alırsın kızını yanına.
Anladım. Peki yani beni ne zaman gördün?
Efendim?
Beni ne zaman gördün?
İşten boş olduğum zaman sürekli izliyordum. Az önce de izledim, dün de izledim. Dün internetten izledim.
Peki neydi burada olmana sebep olan şey? Neydi dikkatini çeken?
Yani nasıl anlatayım?
Şu andaki durumunu biliyorum.
Ne anlamadım?
Şu andaki şeyini biliyorum. Yani üzüntü olduğunu da biliyorum.
Üzüntülüyüm.
Üzüntü oldu.
Evet.
Neden?
Bana öyle geldi. <laughs>
Allah Allah. Yani az önce yayını izlediğin için mi söyledin?
Yani bir şansımı deneyeyim diye geldim.
Peki açalım o zaman paravanı. Bakalım ne olacak?
Açalım canım.
Evet.
Nedir bu haller, hadi açıl yeter. Ne kaçak, ne göçek, ne tuzak. Aman of sulalom hep, hep, hep zikzak. Sorun sende değil bendeymiş. Daha iyisine layıkmışım. Hangi kitaptan ezber bu? Miş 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 de muş muş muş. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Hoş geldin tekrardan.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Pardon, ne şaka?
Ya bir şey söyleyeceğim Zuhal Hanım. Yani ben az önce burada VTR'm çıktı. Ağladım, duygularımdan bahsettim. Senden bir şans istedim ve sen hani diyebilirdin ki en azından beni sevmemişsen, sevmediysen ya da sevmiyorsan bile saygından diyebilirdin. Ben talibimi görmek istemiyorum Damla'ya da bu haldeyken, bu kadar üzülmüşken diye. Ben inanamıyorum şu an sana.
İyi de niye böyle bir şey söyleyeyim?
Nasıl niye böyle bir şey söyleyeyim?
Sen de bir dakika bir dakika.
Sen insan olarak bile bana değer vermiyor musun?
Sen madem beni Tamam bir şey söyleyeyim. Sen beni madem seviyordun neden burada olumsuz dedin gittin? Daha oturdun 2 dakika sonra talip gördün burada. Niye gördün?
Nasıl ya? Biz seninle zaten burada o problemi yaşadık.
O gün en son burada Zuhal Hanım ben mi yanlış hatırlıyorum?
O seninle o gün biz burada o problemi yaşadık. Ben sonra geçtim oturdum tamam ama ben zaten iki sefer talip gördüm.
Aynı şey o günden ben üzülmüştüm. Hatta farkındaysan bak bir dakika bir beni bir dinle.
Ama az önce bana arkadaş olarak değer verdiğini söylüyordun burada.
Hatta o gün farkındaysan ben söyledim. Dedim Zuhal Hanım ben oturmayacağım dedim. Çok üzüldüm çünkü cidden.
Evet.
E sen ne yaptın burada 2 dakika sonra talip gördün. Ben sana ama hiçbir şey söylemedim. Söylemem de.
Çünkü sen bana dedin ki sen locaya oturacak mısın?
Bir saniye, sen şimdi şaka mı bu ya dedin ama ben de sana soracağım aynı şeyi. Yani talibi var burada. Önce ben Şehzade ile ilgili kararını öğreneyim, ayıp oluyor çünkü ona.
Yani kesinlikle Damla'yla bir alakası yok ama olumsuz.
Teşekkür ederim.
Peki biraz herhalde yaş farkı ve diğer şeylerden dolayı takılmış olabilir.
Evet.
Şehzadeciğim dilersen sen devam edebilirsin.
Görüşürüz. İnşallah.
Görüşürüz. Şimdilik uğurlayalım. Damla, yani bak seni anlıyorum. Üzüntünü de hissedebiliyorum. Fakat şöyle bir durum var. Tolga demin sana hani bu saatten sonra olamaz zaten dedi. Dolayısıyla da talip gördü. Sen niye bu kadar şaşırdın buna?
Çünkü Zuhal Hanım bana burada sen locaya oturacak mısın diye kendisi sorduğunda.
Karar senin kararın demişti kendisi bana. Ben zaten o öyle söyledikten sonra ve yorum yapmadığı için ben zaten locaya geçip oturmuştum. Ama şu anda bu yaptığı yani bilmiyorum, orada bana değer verdiğini arkadaşça söylüyordu. Şimdi enteresan yani.
Şimdi Damlacığım şu an senin içinde bulunmuş olduğun yani konu tam olarak şu konu biliyor musun? Şimdi sana herkes diyecek ki bu çocuk burada hiç kimse evet demedi, bir ilişki yaşamadı, sana evet dedi, olumlu dedi ama sen bunu kabul etmedin. Şimdi kalkıp ne yüzle bu çocuğa böyle bir şey söylüyorsun diye sana söyleyecekler bunu, anladın mı?
Ama şimdi böyle de şey yapma yani hani sonuçta duyguları söz konusu.
Ama Zuhal Hanım öyle şimdi ben ki... Tamam da Zuhal Hanım ben olumsuz diyen...
Bunda kötü bir şey yok yani ama sadece zamanlama biraz talihsiz oldu.
Tam ben ne yapayım? Olumsuz diyen kendisi. Ama Zuhal Hanım benlik bir şey yok ki. Olumsuz diyen kendisi, ben şimdi ne yapayım? Hani benim de bir hayatıma devam etmem gerekiyor. İyi veya kötü bir şekilde. Tam ben de çok üzüldüm o gün. O gün çok üzüldüm. Hatta burada durmayacaktım.
Ama şimdi sen de dedin ya hani yanında olmayı isterdim ama hani ilk kez birine bir şeyler hissettim burada. Deyince herhalde onun da biraz o söz mü kafasına takıldı? Hani bir umut kapısı mı açıldı onun için acaba?
Yani zaten Zuhal Hanım mantıklı baktığımız zaman ben burada kimseye bu kadar ısınmamıştım, etkilenmemiştim. VTR'de aşık olabilirim, sevebilirim seni diyen bir adam olarak sen, ben hiç anlamıyorum sen nasıl bu kadar kolay silebiliyorsun bir insanı.
Ya.
Yani demek ki senin duygularınla alakalı da bir sıkıntı var.
Ama şimdi hayır diyen de istemeyen de sendin Damla yani hani o bana kalsa devam ederdim dedi değil mi karar anında? Ben öyle hatırlıyorum.
Öyle zaten o gün de öyle olacaktı Zuhal Hanım. Ha şimdi ben istemeyen bir kadının peşine ben ne diye koşacağım yani?
Peki biraz arkadaşlarınızdan görüş alalım. Belki farklı bakış açıları. Uğur?
Şimdi burada ben Tolga'ya hak verdiğim konular da var. Damla'ya da hak verdiğim konular var ama sonuç itibariyle Damla'nın Tolga'da bir hata bulması çok saçma geliyor bana. Tolga gerçekten gelecek kurmak istediği için zaten uzun zamandır bir şey hissetmedim. Hani hissetmediğim bir şey sana karşı hissettim dedi. Aslında bu bir adımdır ileriye yönelik. Ve yine son sözü, bu çok önemli. Son sözü sana bıraktı Damla. Sen ne dersen o dedi yani, anladın mı? Burada olumsuz diyen kişi sendin. Onun mesleğini, yaptığı işi istemeyerek olumsuz diyen yine sendin. Ve az önceki konuşmada da Tolga hayır diyebilir, ben buna da saygı duyarım diyen kişi yine sendin. Şimdi senin bu şekilde davranman biraz tuhaf geliyor açıkçası. Gerçekten duyguların olduğunu inanıyorum ama senin gerçekten kendini ifade edebildiğine inanmıyorum.
Evet.
Şimdi ben Tolga'nın kararına hala saygı duyuyorum bu arada. Özür dilerim.
O zaman talibi varken niçin geldin Damla?
Ben bana hayır demesine zaten hiçbir şey demiyorum diyorum.
O zaman bekle talibi gitsin, ondan sonra konuş.
Ben de dayanamadım ve çıktım yani, bu kadar basit bu. Benim duygularım var Tolga'ya karşı ve ben bunu kaldıramadım, yine kaldıramadım. Buradayken de çıktım geldim.
Yanlış zamanlama.
Ezgi?
Şimdi Zuhal abla, Tolga'yı haklı buluyorum. Neden? Çünkü aynı şekilde aynı şeyi yaşamış. Onun da duyguları varken reddedilmiş ve dolayısıyla kırılmış. Kırıldığı için de bu şekilde davranıyor. Ben de onun yerinde olsam ben de aynı şekilde tepki verirdim. Hani bazı şeylerin zamanı iş işten geçtikten sonra hani kıymetli olsa da karşı taraf için önemi kalmıyor. O yüzden Tolga'yı haklı görüyorum. Damla'nın bu davranışına anlam veremedim.
Peki şu saatten sonra Tolga analitik düşünelim biraz. Yani hani hiçbir şey olamaz.
Yani çünkü sonuçta çok da uzun süren bir ilişkide olmadı aranızda. Bir şey başladı, bir iki gün tanıma sürecindeyken senin işinden dolayı Damla'nın böyle bir ön yargısı vardı. Olamayacağına kanaat getirdi. Şimdi de hislerimi unutamadım, silemedim, bitiremedim diyor. Yani hani çok da dönülmez bir noktada da değilsiniz. Yani hani
Ya değil zaten Zuhal Hanım, ben şimdi ya ben hiçbir zaman yani şu ego bende hiçbir zaman olmadı. İşte reddedildim.
ya hayatta da öyle şeyler olur.
Tolga sen kesinlikle illaki Tolga bunun karşılığını sen de bu şekilde ver diye bir şey asla içimde bir şey yok. Şey haklı buldu, teşekkür ediyorum ama ben sana artık haklı değil, mutlu olmak istiyorum.
Yani senin endişen biz ileride gene aynı sorunları yaşayacağız mı diyorsun?
Ya, yaşayacağız ama ben dediğim gibi Damla'nın yani şu şekilde böyle sanki çok isteyen ama istenmeyen bir kadınmış imajıyla çıksın istemiyorum. Çıkayım ben yine dinleyeyim kendisi ama bu sıkıntı devam edecek Zuhal Hanım.
Bir dinleyeyim dedi Damla.
Yani devam edecek yani hani çünkü burada belirtti 2 günde ne değişti?
Ama ben de diyorum ki şimdi törpüleyebileceğimi düşünüyorum kendim bununla alakalı ve bu yüzden de konuşmak istiyorum.
Tamam öyleyse tamam seni dinleyeceğim. Ama öyleyse dinleyeceğim seni.
Peki Tolga dinleyeceğim dedi. Ne güzel, dinleyin birbirinizi, konuşun, anlatın. Belki de hani tekrar
Ya inşallah Zuhal Hanım, ben zaten isteyen bendim zaten.
bir şeyler olabilir.
Kendisinden daha çok ben istedim.
Evet, farkındayım.
Keşke olsa da tamam Zuhal Hanım, görüşürüz.
Peki, bir konuşacaklar baş başa. Tamam.